كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Şimdi Muharrem'in 4'üne geldik. Böyle şeyler de bana oluyor, unutuyoruz kardeşim. İnsanlık hali. Kafada 40 tane şey var. Bana böyle önemli günler, geceler gelmeden bir iki gün önce hatırlatın ne olursa olsun. Hani aklınız olsun bak şimdi yapılacak bir sürü zikir vardı. Bugün 4. günü. 1, 2, 3, 4 günlük zikir geçti. Hani aklınız olsun böyle şeylerde Emre özellikle sen aklında olsun. Benim biraz kafa yarım çalışıyor biliyor musun? Estağfurullah maşallah. <laughs> Şimdi arkadaşlar Muharrem ayında okunması tavsiye edilen zikirler var. Şimdi şöyle bir şey var. Baştan hemen söyleyelim. 1, 2, 3, 4. Bugün 4. günü. 4. günü geçti mi? Geçti ama biz şimdi duyduk. Yapacak bir şey yok. Allah affetsin. Ne yapacağız? Bu geçen zikirleri yaparsa kurtarırız. Zor değil. Zaten okuduğum zaman anlayacaksınız. Şimdi gün gün söyleyelim. Bunda not alın istiyorsanız. Bu hemen akşamki sohbetin, şu andaki canlı yayındaki sohbeti eve gidip hemen de not alabilirsiniz. Ya bazen altına yazacağız diyoruz, onu da yetişemiyoruz. Şimdi birinci gün geçti mi? Geçti. Zikri yaptık mı? Yapamadık ama kolay zikir. Mesela bu geceden başlayabilirsiniz. Bu ilk 3 günlük, 4 günlük zikri hemen eve gider gitmez yapın, aradaki farkı kapatın. Birinci gün 100 defa Estağfirullah. Ama arkadaşlar bak geçen hafta bu Estağfurullah'la alakalı uzunca bir sohbet yaptık. Estağfurullah, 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 estağfurullah yok. Estağfirullah, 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 estağfirullah. Bu. Allah rızası için. Yani yoksa yani zikriniz boşa gitmesin. O yüzden emekleriniz boşa gitmesin. Şimdi birinci gün 100 defa estağfirullah. İkinci gün 100 defa Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber. İkinci gün. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber. Bu tek zikir ha. Hani bunu 4 olarak almayın. Tek tek tesbih tanesini aldın. Bir. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber. 100 defa bu. Bu da kolay. Yani ikisi toplamda en fazla 15 dakikanızı alır. 15 dakika ya. Üçüncü gün yapılacak zikir 313 defa Ya Selam. Ya Selam. Sonuna Celle Celaluhu eklerseniz kaymak olur.
Ya Selam Celle Celaluhu. Ya Selam Celle Celaluhu. Ya Selam Celle Celaluhu. Bu da vaktinizi almaz. Dördüncü gün 100 defa La ilahe illallah vahdehu la şerike leh lehul mülkü ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Yani bugün yapılması gereken zikir buydu. Maalesef hakkınızı helal edin. Yani unuttuk. Vardır bir hayır diyelim, neyse. O da bizim gevşekliğimizden. Dördüncü gün zikirde ne dedik? La ilahe illallah vahdehu la şerike leh lehul mülkü ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Geldik beşinci günkü zikire. 100 defa Ya Rahman, Ya Rahim. Çok kolay. Aldın tesbih, Ya Rahman, Ya Rahim. Celle Celal eklerseniz bir daha söylüyorum. Çok güzel olur. Ya Rahman, Ya Rahim, Celle Celal. Ya Rahman, Ya Rahim, Celle Celal. Böyle. Şimdi 6. günkü zikir 100 defa La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Tamam. Bak azim değil ha. Azim demeyin. Azim. 7. gün 100 defa Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Biliyorsunuz değil mi hepiniz? Maşallah, maşallah. Cemaat zehir zehir. Güzel. İhlas suresini biliyorsunuz. Tebrik ederim sizi. Bileceksiniz kardeşim, Allah Allah ya. Ama nasıl biliyoruz? Kulfu Allah, Allah etsin. Geçen bir tane öyle okudu. Dedim oku bakayım bir tane. Kulfu diyor ya. Utanmasa kung fu diyecek. Kardeşim. Vallahi billahi namaz kılan adamlar bunlar ya. Ben ona üzülüyorum kardeşim. Namazlar ziyan oluyor. Allah yani gülüyoruz eğleniyoruz hiç. Ağlanacak halimize gülüyoruz. 100 defa La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Arkadaşlar La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Muhammeden değil, Muhammedin değil, Muhammedün değil, Muhammedur Resulullah. Dur Resulullah. Birleştiriyoruz. Orada müpteda, haber, ötre var. O yüzden böyle okunuyor. Ne dedik? 8. gün 100 defa La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. 9. gün Yani aşure gününe tekabül ediyor. Ne yapılır? Alışveriş yapılır. En sevdiğiniz şey. Zikirler yapmasak, alışveriş yapsak olur mu diyorsunuz siz şimdi? Değil mi? Aşure yiyeceğiz kardeşim yani. O kadar bir senedir bekliyoruz. 9. gün. 41 defa Selamun kavlen min Rabbir Rahim. Hangi surede var? He? La bir kişi mi biliyor? Selamun kavlen min Rabbir Rahim. Yasin suresi. Min değil ha, min Rabbir Rahim birleşiyor. 33 defa Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Ve 9. gün 66 defa İhlas suresi okunur. İnşallah. Bu zikirleri yapın. Geçen günler zaten kolay zikirler. Onları yaparsınız inşallah. Bakalım bunu bakayım yarın olmazsa yarın akşama doğru atarız bu zikri. Zaten izleyenler, istifade etmek isteyenler zaten tam sohbetten istifade etsin. Hemen eve gider gitmez notlarınızı alın. Açın zaten hemen sohbetin başı. Sohbetin başından notunuzu alın. Yapmamız lazım. Allah Celle Celaluhu ne buyuruyor Kur'an'da? Kim benim zikrimden gafil kalırsa ona dar bir geçim veririz. Allah Allah. Yani zikirden maksat Kur'an zikirdir, namaz zikirdir. Ama bunlar da zikir. Ne olursa olsun ya bakın arkadaşlar. Allah Celle Celaluhu ne diyor biliyor musunuz? Kulum nafilelerle bana yaklaşır. Bunlar nafiledir. Bunu yapmazsan cehenneme gireceksin diye bir şey yok. Bunlar sana bonus. Amel defterine sağ tarafına yazılacak şeyler. Zikirler. Bunları yaparsan inşallah Rabbine yaklaşırsın. Manen yaklaşırsın. Ne hissedersin biliyor musun? Bakın arkadaşlar, bir insanın Rabbine yaklaştığı nereden anlaşılır? Tabii ki de Rabbimiz Celle Celaluhu mekandan, zamandan münezzehtir. İbadet şuuru, ibadet aşkı doğar. Evet arkadaşlar. Bir kul Rabbine, herkes bunu kendi kendine bakayım bir muhasebesini yapsın. Eğer bir insanda ibadet aşkı, zikir aşkı, namaz aşkı, Kur'an aşkı, sohbet aşkı varsa ama yakinen desinler, görsünler, beğensinler değil. Bu ayrı bir şey. Eğer böyle bir niyet gelirse ne yapacaktık?
Tashihi niyet. Neydi? Amellerin başında, ortasında ve sonunda amellerimizi, niyetlerimizi kontrol edip düzelteceğiz. Bir bozukluk varsa Ya Rabbi affeyle. Estağfirullah. Böyle. Bu zikirleri yaparak Rabbimize yaklaşacağız. Ne olacak? Namaz aşkı. Öğlen bitti ya Rabbi. Ne olur ikindi olsa da hemen namaz kılsak. Ya bu zikir bitti ama acaba daha faziletli bir zikir var mı? Böyle. Ama şu önemlidir. İbadetin de zikrin de yeri ve zamanı var. Eve geldin akşam elinde tesbih. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Selamun aleyküm, subhanallah, subhanallah. Baba yemek dur lan zikir çekim, subhanallah. Böyle bir şey yok. Bu dümen, bu sahtekarlık. Bey yemek hazır. Dur lan 2 dakika. Subhanallah, subhanallah, estağfurullah. Lan ne oluyor? Hareketlere bak. Utanmasa tesbihle tuvalete girecek. Utanmasa yani takvadan hani bunu da yapan çıkar mı? Çıkar. Bizim millet değişik. İşte bu abartı. Bu yasak, haramdır, bu yasağa girer. Niye? Sen evini ihmal ediyorsun. Eşini ihmal ediyorsun. Çocuğunu ihmal ediyorsun. Böyle bir şey yok İslam'da. Bu ne ya? Yalandan takva numara. Milletin içinde tesbihle gezer. Koğuş ağzı gibi. Estağfurullah, estağfurullah. <laughs> Allah'ım yarabbim. Neyse. Yine birilerine <laughs> saydırıyoruz da neyse. Rabbim Celle Celle bizleri razı olduğu kullarından eylesin. Amin.